Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizlerle internetten izlediğim filmlerle beraberiz. Neden internet derken altını çizdim? Son zamanlarda sürekli Netflix'ten izlediğim için bazı filmler gelmeyen filmleri de internetten izlediğim için mecburen bunların da ayrı bir listesini yapmam gerekiyordu. Ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoma geçiyorum. İlk filmimiz Top Gun Maverick. 2022 yapımı aksiyon ve macera türündeki filmimizin konusu Pete Maverick Mitchell 30 yıl başarı hizmetinin ardından Top Gun mezunlarından oluşan ekibe özel bir görev için eğitim verir. Hem bu görevin zorluğu hem de geçmişi Maverick'i bayağı zorlayacaktır. Çok güzel bir filmdi. Zaten Tom Cruise ne yaparsa mükemmel yapıyor. Görevimiz tehlikeler, Top Gun'lar. Yani adam yapıyor. Şimdi bir şey diyemiyorum o yüzden. Mükemmel bir aksiyon ve macera izlemek istiyorsanız, görevleri yaparken nefesinizi nasıl tuttuğunuzu merak ediyorsanız, onlarla beraber sanki o görevi yerine getiriyormuş gibi yaşamak istiyorsanız gerçekten mükemmel bir film. Mutlaka izlemelisiniz. İkinci filmimiz Suikast Treni. Filmimiz 2022 yapımı. Türümüz aksiyon ve macera. Konusuysa Tokyo'daki bir trende birbirinden farklı nedenlerle birbirlerini öldürmeye çalışan bir grup suikastçı, trenin aniden ölümcül çarpışma rotasına girmesiyle işler iyice karışır. Bu film beklediğimden çok daha farklı çıktı. Çok daha komik, çok daha eğlenceli. Buraya sadece aksiyon macera yazmışlar. Bence komediyi de eklemeleri gerekiyor. Sadece başrolde Brad Pitt yok. İsimlerini hatırlayamadığım kadar çok fazla başrol var. Hatta şarkıcı Bad Bunny bile filmin içerisinde mevcut. Çok güzel, çok eğlenceli. Aynı zamanda dövüş sahneleri, aksiyonuyla, macerasıyla mükemmel bir filmdi. Mutlaka izlemelisiniz. Şimdi 3 tane Türk filmi söyleyeceğim. İlki Benden Ne Olur? Filmimiz 2022 yapımı romantik komedi türünde. Konusu Sertab Bal istediği şeyler hakkında sürekli fikir değiştiren, çevresiyle arasında mesafe koyan, kimlik arayışında olan bir kadındır. Yaşadığı kırılma noktasından sonra hayatını düzene sokmaya çalışırken aşkı da bulur. Film çok hoşuma gitti. Bir kadının hayatının nasıl bir anda değişebileceği ve bir anda çok farklı bir yöne doğru kendini bulma yolculuğuna girebileceği bir filmdi. Aynı zamanda Onur Tuna da gerçekten çok güzel oynamış ama Hazal Kaya gerçekten çok tatlı bir kadın. Suratındaki o keskin ifadeye rağmen çok tatlı bir rol oynayabileceğini kanıtladığı bir film olmuş. Çok beğendim, mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer Türk filmimiz Rüyanda Görürsün. 2023 yapımı romantik komedi filmimizin konusu Engin başarıya, güce ve lükse değer veren bir iş adamıdır. Orta sınıf bir ailenin kızı olan hayalperest Pelin ise kendini olduğu gibi kabul edecek doğru kişiyi bekler. Engin ve Pelin'in yolu bir partide kesişir ve sabah uyandıklarında hiçbir şey hatırlamazlar. Film hakkında küçücük bir spoiler vermek istiyorum. Uyandıktan sonra hiçbir şey hatırlamıyorlar ve sürekli her uyanışta farklı bir yılda uyanıyorlar. Bu film bana Sidharth Malhotra'nın oynadığı Barbar Deko filmini hatırlattı. Onda da geleceğe gidiyorduk ve sürekli farklı bir tarihte uyanıyorduk. Dönüm noktaları vardı. Burada da aynı şekilde dönüm noktaları var. Türk filmlerinde böyle bir senaryo işlenmesi çok hoşuma gitti. Murat Boz da Burcu Özberk de gerçekten çok güzel oynamış. Film inanılmazdı. Çok komikti, çok tatlıydı, çok romantikti. Mutlaka izlemelisiniz. Beşinci içeriğimiz Bursa Bülbülü. 2023 yapımı filmimizin türü müzikal ve drama. Konusu en büyük hayali kaset çıkarmak olan Cengiz, Bursa'da çay bahçesinde şarkıcılık yapar. Cengiz'in hayatı Taşkın'la tanışınca değişir. Taşkın ve kardeşi Arzu ile birlikte birbirinden talihsiz bir dizi olayın içine girer. Ben filmden böyle bir nedense yüksek bir komedi bekliyordum. Ama aslında bize verilen şey bu sefer komedi değil de Cengiz karakterinin hayatının bir parçasıydı. Bu hikayenin daha çok bir olay anlatımı olması beni biraz şaşırttı çünkü beklentimin bir tık altında kaldı ama gerçekten şarkılar muazzam, oyuncular muazzam, Ata Demirer gerçekten çok iyi oynamış. Yanındaki karakterler de mükemmeldi bu arada ama yine de mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz Love 911. 2012 yapımı filmimizin türü romantik, drama ve Kore yapımı. Konusuysa Misu çılgın bir doktordur. Hastaneye gelen bir çifte yanlış bir teşhis koyar. Kadının kocası doktora dava açarken Kang'ı başkasının hayatını kurtarmak adına kendini feda etmeye hazır bir itfaiyecidir. Dava için Misu Kang'ı ikna etmeye çalışır. Ve sonra aşık olurlar. <laughs> Çok güzel bir filmdi gerçekten. Son zamanlarda Kore yapımlarına aşırı bir düştük. Neden bilmiyorum. Bir arada Hint yapımlarına aşırı düşkündük. Filmler gerçekten çok kaliteli çıktığı zaman çok mutlu oluyoruz. Bu da o kaliteli filmlerden bir tanesiydi. Sadece ilk bir saat boyunca kadına sinir oldum. Sadece kadının o bir saat boyuncaki salakça davranışlarını tahammül ettikten sonra sonraki bir saat gerçekten mükemmel geçiyor. Hikaye bazında son bir saati gerçekten çok iyiydi. Film konu olarak tabii ki diğer romantik komedi filmlerden farklıydı. Güzeldi, hoştu. Mutlaka izlemelisiniz. Bir başka içeriğimiz Selena Gomez'in hayatını anlatan My Mind and Me. 2022 yapımı filmimizin türü belgesel. Konusu Selena sahne ışığı altında geçirdiği yıllar sonrası akıl almaz bir üne kavuşur. Zirveye ulaştığında beklenmedik bir gelişme onu karanlığa çeker. Hastalık ve psikolojik süreçlerin hepsini göreceğimiz bir belgesel. Biliyorsunuz ki Selena Gomez, belki bilmiyorsunuzdur. Ben Selena'yı çok yakından takip ettiğim için bildiğim bir detay. Selena Gomez lupus hastalığına yakalandı. Çok ağır bir ameliyat geçirdi. Çok zorlu bir süreç yaşadı. Psikolojik olarak da etkilendiği bir dönem olduğu için hem ün, hem hastalık, hem bir sürü şey, aşk hayatının karmaşıklığı falan filan derken Selena'nın hayatı bayağı büyük bir derecede alt üst olmuştu. Bu belgeselde o psikolojik ve fiziksel olan bütün her şeyin anlatıldığı Bir belgesel. İzlerken çok üzüldüğüm, çok böyle duygulandığım sahneler oldu. Selena'yı da çok severim. Gerçekten çok tatlı bir kadın. Bunu da eğer ilgileniyorsanız mutlaka izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi geldik 3 tane Türk yapımıydı, Kore yapımıydı derken 3 tane Hint filmimize. İlki Phone Bhoot. 2022 yapımı fantastik komedi ve korku türündeki bu filmimizin konusu bir hayalet bir iş fikri için iki beceriksiz hayalet avcısına ulaşır. Ancak planı istediği gibi gitmeyince her şey alt üst olur. Çok güzel bir Halloween Hint ve kaliteli içerik filmiydi. Filmimiz sanırım yanlış hatırlamıyorsam Amazon Prime için çekilmiş olmalı. O kadar kaliteli görselleri var yani. Hayaletler uçuşurken, kaçışırken Hintlilerin yaptığı dandik şeyler asla aklınıza gelmesin. Çok kaliteli görseller, çok kaliteli animasyonları vardı. O yüzden bunu da mutlaka izlemelisiniz. Şimdi geldik Hindistan'ın Avengers ekibine. <laughs> Neden böyle dediğimi izlediğiniz zaman anlayacaksınız ama filmimizin adı Brahmastra Part 1 Shiva. 2022 yapımı filmimizin türü fantastik, aksiyon ve macera. Konusuysa aşkı ve kendini keşfetme arayışına giren Shiva'nın varlığını tehdit eden birçok şeytani güçle savaşması gerekirken aynı anda aile geçmişinin detaylarını öğrenir. Filmimizde Ranbir Kapoor ve Alia Bhatt oynuyor başrollerde. Tabii ki diğer karakterler de bayağı ünlü isimler. Filmimiz bildiğiniz Hindistan'ın Avengers ekibi arkadaşlar. Shiva karakterimiz de yeni yeni güçlerini kazanmaya çalışan, kendini keşfetmeye çalışan bir kahramanımız. Çok güzeldi gerçekten. Görsellikler, animasyonlar. Az önce söylediğim filmden birazcık bir tık alt seviyede olmuş olsa da yine de çok güzeldi. Gerçekten konu bazında bayıldım. Zaten kendi kültürlerinde bir sürü tanrıları var biliyorsunuz. O tanrılardan da gelen bir kahraman ekibi kurmuşlar. Çok güzel olmuş. Annesi ve babasını oynayan kişileri göstermemişler. İkinci bölümde de sanırım anne babasının karakteri olacak. Part 2'yu da bekliyorum o yüzden. Bunu da mutlaka ve mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz yine Hint yapımı olan Thank God. 2022 yapımı romantik ve fantastik türündeki filmimizin konusu bir emlak komisyoncusu işleri ve hayatı kötü giderken kaza yapar ve Araf'ta uyanır. Ancak hayat oyununu oynayıp başarırsa dünyaya döneceği, kaybederse cehenneme gideceği bir anlaşma yapar. Filmin başlangıçta baktığınızda konusu çok saçma gibi gelebilir. Ama insanların hayatları boyunca iyiliği ve kötülüğü, bunun bir seçim olduğunu anlatan çok kaliteli bir film olduğunu düşünüyorum. Çok güzel altyapıya sahip bir senaryosu vardı. Filmi çok beğendim. Bayağı beğendim yani, hiç anlatamayacağım şekilde beğendim. Şarkılarını da çok beğendim. Özellikle Nora Fatehi'nin Siddharth'la söyledikleri klip var. Onu da mutlaka izlemelisiniz. Bu filmi de mutlaka izlemelisiniz. Çok beğendim. Şimdi geldik animasyon türündeki film önerilerine. İlki Minyonlar Gru'nun Yükselişi. 2022 yapımı animasyon, komedi, macera ve aile türündeki filmimizin konusu kötülükleriyle nam salmış Vicious Six ekibine girmeye çalışan çocuk Gru, bu süreçte sadık takipçileri olan ve kargaşa yaratan minyonların desteğini alır. Gru'nun çocuk versiyonunu izliyoruz. Kötülük yapmayı kendine görev edinen bir karakter Gru. Minyonlarımızı da tanımayan yoktur zaten artık. Kötülük ekibi var. Gru'muz oraya girmeye çalışıyor çocuk haliyle. Herkes bununla dalga geçtiği için bu da kendini kanıtlamaya çalışırken minyonlar buna destek atıyor. Bunu da mutlaka izlemelisiniz. Arkadaşlar şimdi size bir gerçeği söylemek istiyorum. Ben Toy Story'yi yeni izledim. Oyuncak hikayesini yeni izlemiş biri olarak söylüyorum. Geç kalmışım. <laughs> Siz geç kalmayın diye şu an bu listede öneriyorum. Filmimizin ilki 95, ikincisi yanılmıyorsam 99, üçüncüsü 2010, dördüncüsü de 2019 yapımı filmler. Türümüz animasyon, komedi ve aile. Genel olarak söylüyorum bu dördünün konusu. Andy'nin sadık oyuncakları Şerif Woody, Buzz, Işık Yılı ve diğerlerinin hikayelerini anlatan Pixar'ın mükemmel animasyon teknolojisinden çıkan bir film serisi. Böyle bir genel özet vermek istedim. Hayatımda gördüğüm en kaliteli, mesela ilki 95 yılında çıkmış ve asla 95'te demezsin. O kadar kaliteli bir animasyon. Mutlaka izlemeniz için öneriyorum. Şimdi geldik yine iki tane aynı tür filme. Bir tanesi Halloween Ends. 2022 yapımı gerilim ve slasher türünde filmimiz. Konusu maskeli katil Michael Myers ve Laurie arasında savaş sona eriyor. Torunu Allison ile yaşayan Laurie 4 yıl boyunca Michael'dan haber alamamıştır. Kasaba hala olaylar için onu suçlarken torunu kendi yolunu çizmeye karar verir. Şöyle söyleyeyim, bu film beklentimin tamamen altında kaldı. Yani daha önceki Halloween filmlerinde aksiyonu, nefes kesen, kovalamacası, her şeyi mükemmelken burada sadece genç kızın yani torunun triplerini ve onun sevgilisinin triplerini izliyoruz. Çok uzun bir süre boyunca hikayenin başlamasını bekledik. Sadece son yarım saatte, maalesef son yarım saatte mükemmel bir aksiyonu kapanış olarak vermişler. Filmi hiç izlemenize gerek yok. Gerçekten Michael Myers 4 yıl boyunca yaralandığı için bir yerde kalıyor. Kapalı kaldığı yerden son yarım saatte çıkıyor. Yani eğer izleyecekseniz son yarım saatte açın izleyin. Ondan öncesi gerçekten çok gereksiz, çok dandik, asla izlenmemesi gereken bir bölüm olmuş. Yani berbat filmlerin skalasına girdi diyebilirim. Çünkü diğer filmler çok güzeldi. Bunu hiç beğenmedim. Son filmimiz, 14. filmimiz Terrifier 2. Birincisini izlemedim. 2022 yapımı olan korku ve slasher türündeki filmimizin konusu uğursuz bir varlık tarafından diriltildikten sonra Art Genç bir kızı ve onun küçük kardeşini hedef alır. Arkadaşlar bu film eğer ki kan, kasap, böyle farklı bir öldürme tarzı, vahşet izlemek istiyorsanız yani bu film size göre olabilir. Ben normalde çok severim. Güzel bir ölüm kalım kovalamaca olaylarını çok severim. Ama yine gençler olayları çok uzatmış. Genç kızımızın tripleri, çocuğumuzun tripleri falan filan. Hani yani bilmiyorum, bir şey yapılıyor ama nedense gençlerden o istediğim efektif oyunculuğu alamıyorum. Burada da tam olarak öyle olmuş. Karakter çok iyi. Normalde slasher türünü severim ama bunu maalesef beğenmedim. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Umarım verdiğim öneriler hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Düz mü?
Ne düz mü?
Kamera.
Sen bileceksin. Sen biliyorsun. Sen biliyorsun. Sen biliyorsun. Ya Barış ya. Aman Allah'ım. <laughs> Başlıyorum.
Başla.
Nasıl başlıyordum ki? Neden böldün böldün hadi. Ne dedim ki? Her neyse. Artık gitti o cümle. Burada bir eksik var ama neydi? Çözemedim. Nefesinizi tut... Anlatamayacağım. Yani bir saniye bekleteceğim. Şöyle yapalım. Burada iki tane berbat filmim var. Onları en son söyleyeyim. İşlediği şeyler hakkında sürekli... Pardon, işlediği değil, istediği. Oynayabileceğinin kanıtladığı... Pardon. Kadının adını unuttum. Kadının adı Burcu. Burcu Özberk miydi? Kaçıncı bu? 1, 2, 3, 4, 5. Hayalperest, hayal kuran, kaset çıkar. Anam ne oluyor? Şuralarımda böyle bir ışıklar, patlamalar yaşadım. Aman Allah'ım. <laughs> Cengiz karakterinin ne dedim? Bunu söylersem spoiler oluyor. Söylemekten vazgeçtim. <laughs> Nasıl diyeceğim bunu? Müzikal olduğunu söylemiştim zaten. Üzücüydü bir taraftan.
Şeydi, üzücüydü evet. Yani komediden çok üzücülüğü vardı.
Üzücü müydü abla?
Evet, tam olarak öyleydi kardeşim.
Tamam lan, tamam lan, sus.
Hadi git.
Tamam. Kapıyı kapat.
Gittin mi?
Ha.
Neydi bu? 911 ha. Kangı. <laughs> İnşallah adını doğru söylüyorumdur. Babasının hayatını kurtarmak... Ama babasının ne? <laughs> Konu olarak, tür olarak yani çok bayağı başarılıydı. <laughs> And Me belgesi. <laughs> Demişim. Niye öyle demişim? <laughs> Niye bu detayı verdim ki? Çok kaliteli animasyonlara var. Ne derler? Fikir. Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor. Birazcık Sabahtan beri şaşalambarı. <laughs> İşleri ve hayatı <clears throat> bir <coughs> özü bana anne bana bizzat bakma, göz göze gelmek istemiyorum. Ekrandan bak lütfen. <laughs> Korkuyorum. <laughs> Burnu da şöyle uzun. <laughs> Sarışın küçük şebelek şeyler. Defterim düşmezse <laughs> anlatacağım. <laughs> Andy'nin sadık oyuncu pardon. Böyle bir genel ay Allah yaşayan Lori, Louisa dedim ben az önce. Michael Myers ve Louise Lori pardon. Baştan Lori. Varlık tarafından dirilti söyleyemedim.